Grup Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve iştiraklerinin değerli yöneticileri, kıymetli basın mensupları, hepiniz basın toplantımıza hoş geldiniz. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploması ile ilgili yaratılan spekülasyonlar hakkında ikinci kez bir basın toplantısı düzenleme ihtiyacı hissettik. Aslında bu suni gündemle ilgili çok sık açıklama yapma kaygımız yok. Ama bitmek bilmeyen ağır bir kirli propaganda ve sık tekrarlanan yalanlarla da mücadele etmemiz gereken bir dönemin içindeyiz. Durum tabii hem hukuki hem de teknik özellikler arz ediyor. O yüzden ayrıntılı bir şekilde bunları sizlere ifade etmemiz gerekiyor. Yani bir yazılı açıklamayla veya bir sosyal medya paylaşımıyla bu konuyla ilgili ayrıntılı bir değerlendirme yapamayacağımızı düşünüyoruz. O vesileyle sizleri ikinci kez Saraçhane binamıza davet etmek durumunda kaldık. Teşekkür ederiz. Ayrıca da bu biraz zul gelen bu işi yaptığımız için de üzgünüz. Tabii ki devlet organlarını yönetenler, o gücü elinde bulunduranlar belgelere, bilgilere çok daha kolaylıkla ulaşabiliyor. Aynı kolaylık bizler içinse geçerli değil. Bu süre zarfında, yani tam bir hafta sonra bugün itibariyle elimize yeni ulaşan bir belge Sayın İmamoğlu hakkında hazırlanan YÖK raporunu yakından ilgilendirdiği için onları sizlere anlatmak ve sizlerle paylaşmak için buradayız. Keza dün itibariyle de Yükseköğretim Kurumu'nun basına yansıyan raporunu hazırlayan kişiler hakkında bu belgelerin ardından da hukuk ekibimiz adliyelerde suç duyurularında bulunmuştur. Onun da ayrıntılarını sizlere anlatacağız. Tüm bunları anlatmak üzere avukat Sayın Mehmet Pehlivan'ı kürsüye davet ediyorum. Mikrofonu kendisine bırakıyorum. Açıklamanın ardından sorularınız olursa onları da alacağız.
Çok değerli basın mensupları, kıymetli Hazirun, bizleri takip eden saygıdeğer vatandaşlarımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. 5 Mart Çarşamba günü, yani yarın Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu, İstanbul Üniversitesi diploması hakkında yürütülen soruşturma kapsamında Çağlayan Adliyesi'ne ifade vermeye gidecek. Hatırlayalım, ifadeye çağrılma nedeni neydi? Devletimizin resmi ajansı olan Anadolu Ajansı 22 Şubat Cumartesi günü haberi şu başlıkla geçmişti. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında üniversite diplomasının sahte olduğuna ilişkin resmi belgede sahtecilik suçundan soruşturma başlatıldı. Evet, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Sayın İmamoğlu'nun ifadesini resmi belgede sahtecilik yaptığı iddiasıyla almak istemektedir. Bu iddianın ardından Sayın İmamoğlu'nun diploması ile ilgili kendisinin sunduğu tüm resmi belgelerin gerçek olduğu ortaya çıktı. Hatta savcılık soruşturmasına dayanak yapılan YÖK raporu dahi bu belgelerin doğruluğunu onayladı.
Raporda Ekrem İmamoğlu'nun yatay geçiş kriterlerini yerine getirdiği ve üniversiteye sunduğu tüm belgelerin doğru ve geçerli olduğu belirtilmektedir. Devlet kayıtları da bunu doğruluyor. Artık ne kamu ne de kamuoyunun bu konuda bir soru işareti yok. Yani Sayın İmamoğlu'nun bu olayda yaptığı bir sahtecilik de yok. Zaten olayda da bir sahtecilik yok. Ama yine de ifadesine başvurulacak. Hal böyleyken yarın Sayın İmamoğlu'nun hala ifadeye çağrılmasının hukuken de mantıken de anlamlandırmak mümkün değildir. Ortada herhangi bir sahtecilik raporu olmadığı, sahtecilik olmadığı YÖK raporu ile bile kanıtlanmışken kendisinin ifadeye gitmek zorunda bırakılmasını yargı tacizi kapsamında değerlendiriyoruz. Ortada bir suç unsuru bulunmamaktadır. Kaldı ki ortada bir suç unsuru bulunsa dahi Sayın İmamoğlu bu sürecin tarafı olmadığı için savcılığın böyle bir ifadeye gerek duymaması gerekirdi. Mevcut durumda Sayın Ekrem İmamoğlu ve o dönemde yatay geçiş yapan diğer vatandaşlarımız kendilerine atfedilecek herhangi bir kusur ortaya konmadıkça, ki hukuken böyle bir kusur da gösterilmiş değildir, biz başvurduk ve geçiş yaptık sözünden başka bir açıklama yapmak zorunda bile değiller. Buna kazanılmış haklara saygı veya hukuki güvenlik ilkesi diyoruz. Geçtiğimiz hafta içinde özellikle düzenlediğimiz basın toplantısında sunduğumuz belgelerin ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne gönderilen diploma uyarısı niteliğindeki yazı teamüllere uygun olmamıştır. Savcılık yalnızca kolluk güçlerine talimat verebilir, bunun dışında kamu kurumlarını baskı altında hissettirecek şekilde talepte bulunmaması gerekir. Diploma konusu kimileri için itibar zedeleme amaçlı iletişim kampanyasına dönüşmüş olsa da saygın yargı kurumlarımızın bu kampanyanın bir parçası gibi algılanacak adımlardan kaçınması gerekmektedir. Değerli basın mensupları, bugün sizlere ortaya koyduğumuz ve olayın seyrini değiştirecek, hatta daha ne olsun dedirtecek yeni belgeler hakkında bilgi paylaşmak için bir araya geldik. Ancak konunun bütünlüğünü korumak adına önce geçen haftaya dair bazı hatırlatmalar yapmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu 5 Eylül 1988'de Girne Amerikan Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümüne kayıt yaptırdı. Sayın İmamoğlu bu üniversitede bir yıl hazırlık ve ardından İngilizce İşletme Bölümünün birinci sınıfını okudu. KKTC'de eğitimine devam ettiği sırada İstanbul Üniversitesi 30 Temmuz 1990'da Milliyet Gazetesi'ne yatay geçiş şartlarına ilişkin bir ilan verdi. Bu ilanı gören Sayın Başkan, ailesinin ve iş hayatının İstanbul'da olması nedeniyle bu imkandan yararlanmak istedi ve başvurusunu yaptı. İlanda yatay geçiş için 3 kriter açıklanmıştı.
Bunlardan ilki müracaat tarihi içinde başvuru yapmak. İkincisi başvuranın tüm derslerden geçmiş olması. Üçüncüsü de öğrencinin 60 not ortalama üzerinden bir not ortalamasının olması. Sayın İmamoğlu bu kriterleri sağlıyor ve İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi Yönetim Kurulu da toplanıp geçişini onaylıyor. Zaten dikkatinizi çekerim ki Sayın İmamoğlu'nun değil, şartları karşılayan birçok vatandaşımızın başvurusunu da onaylıyor. Zaten bu kriterleri tutturduğu ve geçişinin de ancak öyle yapıldığı konusu YÖK raporunda da doğrulanıyor. Bunları belgeleriyle ve ayrıntılarıyla ortaya koymuştuk. Buna rağmen Sayın İmamoğlu'nun itibarını zedelemeye yönelik algı oluşturmak isteyen bazı kişilerin hala özel üniversiteden devlet üniversitesine geçti veya ÖSYM puanı tutmadığı halde İstanbul Üniversitesi'ne kabul edildi gibi iddialar ortaya attığını görüyoruz. Bu söylemler iyi niyetli yorumlar ya da objektif değerlendirmeler değildir. Aksine bilinçli şekilde gerçeği çarpıtan ithamlardır, yalanlardır. Değerli basın mensupları, 1990 yılında yatay geçiş kriterleri arasında bu konular yer almamaktadır. Bugün dahi yurt dışındaki özel üniversitelerden Türkiye'deki vakıf ya da devlet üniversitesine geçiş olabilmektedir. Devlet veya vakıf üniversitelerinden devlete veya vakıf üniversitelere geçiş için ayrı kurallar yoktur. Yine taban puanı şartı sadece yurt içindeki üniversiteler arası yatay geçişlerde geçerlidir. Tekrar edelim. Taban puan şartı sadece yurt içindeki geçişlerde geçerlidir. Üstelik bu kuralda 21 Eylül 2013 yılında çıkmıştır. İşte o tarihli resmi gazeteyi de ekranda görüyorsunuz. Yani taban puan meselesi İmamoğlu'nun yatay geçişinden 23 yıl sonra çıkan bir düzenlemedir. Bakın bugün dahi taban puan konusu yurt dışı yatay geçişlerde yok. Bunu bile bile kamuoyunu yanıltmaya dönük ısrarlı yazılar devam ediyor ve biz de bunlarla ilgili hukuki işlemlerimizi yapıyoruz. Kıymetli konuklar, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma 18 Ekim 2024 tarihinde bir CİMER ihbarı üzerine yapılmıştır. Aslında birileri kapanan bir dosyanın yeniden ısıtılmasına ihtiyaç duymuştur. Bunu neden söylüyoruz? Çünkü CİMER'e bu konu daha önce de şikayet edilmişti. Üstelik 5 yıl önce. 15 Şubat 2020 tarihinde Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne yapılan şikayette Ekrem İmamoğlu'nun 1990 yılında Girne Amerikan Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçiş yaptığı ve haksız geçiş yaptıysa kamu vicdanı açısından menfaatin geri alınmasını istedi.
CİMER bu talebi gereğinin yapılması amacıyla İstanbul Rektörlüğü'ne iletti. Bunun üzerine üniversite incelemesini gerçekleştirdi ve Mart 2020'de CİMER'e Dekan Profesör Doktor Kamil Ahmet Köse imzalı yazıda yatay geçişin yasal olduğunu iletti. Ne zaman? Bundan tam 5 yıl önce. Ancak her nedense Sayın İmamoğlu hakkında yaklaşık 5 yıl sonra tekrar yapılan aynı ihbar neticesinde bu kez Başsavcılık Yükseköğretim Kurulu'ndan ihbara konu iddialara ilişkin bir araştırma raporu talebinde bulundu. Biz de bugün YÖK'ün hazırladığı raporda dile getirilen bazı iddialarla ilgili önemli çarpıklıkları, eksiklikleri kanıtları ile ortaya sermek için bulunmaktayız. Bu belgeleri yayınlamadan önce duyurmak isteriz ki, YÖK raporuna imza atan ve katkı sağlayan 5 kişi hakkında dün itibariyle adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs, görevi kötüye kullanma, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma, resmi belgeyi gizleme, resmi belgenin düzenlenmesinde yalan beyan ve iftira suçları kapsamında suç duyurusunda bulunduk. Ayrıca İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne de belgelerle birlikte bir dilekçe sunduk. Bunu neden yaptık? Bir yandan YÖK, bir yandan Başsavcılık tarafından İstanbul Üniversitesi'nin bir karar vermesi rica edilmektedir. O halde bizim de hukuk ve mevzuat içinde kalınmasına dönük bir ricamız oldu. Ve ifade vereceğimiz İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına da lehe delillerin toplanması kapsamında bir beyan dilekçesi sunduk. Bu adli süreçleri anlattıktan sonra artık yeni dosyamızla ilgili daha ne olsun denilecek türden şu bilgileri de paylaşmak isterim. Hatırlayacağınız gibi YÖK raporunda 18 Kasım 1991 tarihli bir yazı ile Girne Amerikan Üniversitesi'nin tanınan üniversitelerden olmadığı ortaya konmuştu. Ardından da şu ifadeler kullanılmıştı. İlgili üniversitenin tanınırlığının ancak 1993 yılında Yükseköğretim Kurulu tarafından karara bağlandığı, ilgilinin yatay geçiş yaptığı 1990 yılında yatay geçiş yapılacak üniversiteler arasında olmadığı. Şimdi bizi izleyen ya da dinleyen herkesin dikkatini toplamasını rica ediyorum. YÖK raporunda Girne Amerikan Üniversitesi 1993'ten sonra tanındı deniyor. İşte bu iddiayı çürütecek ilk belgeyi ekranlara getiriyoruz. Ekranda gördüğünüz diploma, Girne Amerikan Üniversitesi İşletme Fakültesinden alınmış bir diploma. Diplomanın verildiği tarih 29 Eylül 1991. Mezun olan öğrencinin adı Kaan Ferah. Tekrar ediyorum, bu diploma 1991 yılından.
YÖK raporunda ne denmişti? Girne Amerikan Üniversitesi'nin tanınması 1993 yılında olmuştur. Yani tanınmadan önce 2 yıl önce alınmış bir diploma. Yani Kaan Bey, Girne Amerikan'ın henüz tanınmadığı bir zamanda okumuş ve mezun olmuş. Gördüğünüz bu belgede Yüksek Öğretim Kurulu Başkanlığı diploma denklik belgesi. Mezun öğrencinin talebi üzerine 1995 yılında YÖK toplanıyor ve 1991 yılında Girne Amerikan'dan mezun olan Kaan Ferah'ın diplomasına denklik veriliyor. Bu kararın altında Başkan Vekili Uğur Tazebay'ın imzası var. Madem ki tanınmayan okula denklik verilemez, madem ki tanınmayan okuldan yatay geçiş yapılamaz, o halde henüz YÖK tarafından tanınmayan bir tarihte okuyan ve mezun olan Kaan Ferah'a neden denklik verilmiştir? Eğer bir üniversite YÖK tarafından tanınmıyorsa nasıl oluyor da aynı YÖK Girne Amerikan Üniversitesi'ne Türkiye'deki bir üniversiteyle aynı muameleyi yapabiliyor? Bitmedi. Bir diploma daha var. Uğur Özden 26 Haziran 1992 tarihinde yine Girne Amerikan Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun oluyor. YÖK'e göre okulun tanınmasına daha bir yıl var. O da KKTC'den denklik müracaatı yapıyor. Ekranda gördüğünüz gibi evrakı 12 Mayıs 1993'te YÖK tarafından onanıyor. Yani bu diplomaya da denklik veriliyor. Peki burada YÖK hata mı yapmıştır? Diplomalarını almış bu insanlar sahtecilik mi yapmıştır? Tabii ki hayır. Kimsede yanlışlık ya da sahtecilik yoktur. YÖK doğrusunu yapmıştır. Şimdi kimileri çıkıp 1991 ve 92'de edinilen bu diplomalara denkliklerinin 1993 sonrası verildiğini söylerse şaşırmayız. Peki hal böyleyse aynı durum 1990 için neden geçerli olmuyor diye sorarız. Yani herkese yasal olan İmamoğlu'na gelince mi yasak oluyor? Zaten Sayın İmamoğlu'nu ilgilendiren yatay geçiş işleminde tanınma ve denklik şartı yoktur. Tanınma yatay geçiş için şart değildir. Tanınma denklik için şart değildir. Denklik de yatay geçiş için şart değildir. O dönemde de şart değil, bu dönemde de şart değil. Tekrar belirtelim ki tanınma ve denklik ancak 1996 yılında yasal mevzuata kavuşmuştur. Ve buna rağmen halen yatay geçiş için bu iki şart getirilmemiştir. Bakın tekrar belirtelim. Değil 1990'da, bugün dahi yönetmelikte tanınmayan bir üniversiteden yatay geçiş yapılamaz diye bir hüküm bulunmamaktadır.
İşte tüm bu gerçekler ortadayken, YÖK'ün arşivinde az evvel yayınladığımız diplomaların denklik belgeleri varken, YÖK raporunun iyi niyetli bir tarafı bulunmamaktadır. Bu sebeple raporda katkısı bulunanlar hakkında dün hukuka aykırı rapor düzenleyerek görevi kötüye kullanma suçu, raporun kamuoyu ile paylaşılması nedeniyle halka yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu, gerçeğe aykırı tespitlerle rapor düzenlenmesi nedeniyle resmi belgede sahtecilik suçu, denklik belgelerini gizleyerek resmi belgeyi gizleme suçu, raporda mevzuat hükümlerine yer vermeyerek resmi belgenin düzenlenmesinde yalan beyan suçu, geçiş işlemi usulsüzdür demek suretiyle müvekkilimiz hakkında idari ve adli inceleme yapılmasına sebebiyet verilmesi amacıyla iftira suçlarından adli makamlara suç duyurusunda bulunulmuştur. Seçmece ve yoruma açık yazıları, örneğin SGK arşivinden çıkarılan yazı gibi bulup rapora koyanlar, YÖK'ün doğrudan konuya ilişkin kendi belgelerini ve kararlarını saklamışlar veya kasten görmezden gelmişler. Hangi iyi niyet ve hangi hukuk ile açıklayacağız bunu? Açıklanabilir mi? Bu sebeple sürecin çok sıkı takipçisi olacağız. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, Avukat Sayın Mehmet Pehlivan'a teşekkür ediyoruz. Soru cevaba geçeceğiz. Bugün tekrar yatay geçiş için kriterleri hatırlatma ihtiyacı duyduk. O kriterlerin tutturulduğunu gösterme ihtiyacı duyduk. Ve YÖK'ün kamuoyuna yansıyan raporunda tanınmadığı, Girne Amerikan Üniversitesi'nin tanınmadığı dönemde mezun olan insanların haklı olarak diplomalarına denklik verildiği gibi önemli bir belgeyi sunduk. Keza hukuk ekibinin YÖK raporunu hazırlayan kişiler hakkında yaptığı suç duyurusuyla beraber bu konuyla ilgili gazeteci arkadaşlarımızın herhangi bir sorusu varsa o soruları yanıtlamaya hazırız. Gayet ayrıntılı oldu herhalde soru. Güzel anlatıldı herhalde. Herkes ikna oldu. Sorusu olan yok. Gayet güzel. Buyurun.
Yahya Kemal Bayar benim adım. Dönemin YÖK Başkanı İhsan Doğramacı zamanında mı oldu bu durum, yoksa daha sonra Hasan Sağlam döneminde mi oldu bu geçiş süreci? İkinci bir şey sorum da şu. Mahkeme dosyalarıyla YÖK raporunu İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü istedi. Sizden de ayrıca bir görüş istedi mi savunma makamı olarak? Sizin görüşlerinize rektörlük başvuru yaptı mı? Teşekkür ederim.
Şöyle, öncelikle birinci sorunuza cevap vermeye, aydınlatmaya çalışayım. O tarihte YÖK Başkanı'nın kim olduğunu bilmiyoruz. Sayın İmamoğlu'nun da bildiğini düşünmüyorum. İlandaki başvuru kriterlerini görmüş, kriterleri karşıladığını düşünerek başvuru yapmış. Öte yandan İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü tarafından tarafımıza gönderilmiş bir bilgi ve beyan başvurusu henüz bulunmamaktadır. Ama sunumumda da belirttim. Biz İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne elimizdeki bilgi ve belgeleri ve beyanlarımıza başvurulmasına dair bir dilekçeyi dün itibariyle sunduk.
Özlem Hanım vardı orada sorusu olan.
Yani bizim diplomalara nasıl ulaştığımız sorusundan önce bence şu sorunun cevabı çok daha önemli ve şu sorunun sorulması gerekiyor. YÖK buna neden ulaşamadı? Teşekkür ederim.
Evet, başka sorusu olan yok herhalde. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyoruz. Burada duyduğunuz gerçek bilgileri de eşinizle, dostunuzla, çevrenizde her zaman paylaşın. Çünkü ağır bir kara propaganda ile karşı karşıyayız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Özür dilerim. Bir dakika, bir dakika. Çok özür dilerim. Yeni Şafak gazetesinin muhabiri hanımefendi herhalde. Son dakika son anda bir elini kaldırdı. İsteriz ki Yeni Şafak gazetesinin muhabiri sorusunu sorsun. Bir sessizlik olsun. Bir oturalım yerlerimize lütfen.
Kusura bakmayın.
Üstadım bir oturabilir misiniz lütfen? Teşekkür ederiz. Evet, ayakta sorarsanız memnun oluruz.
Tamam, tamam. Kusura bakmayın, tekrar oturtmak zorunda kaldım. Benim sorum şu olacak. Geçen hafta da yine böyle bir buna benzer bir soru sormuştum ama aydınlatılması açısından soruyorum. Sayın İmamoğlu Türkiye'de bir üniversite sınavına girdi. O sınavın sonuçlarını paylaşacak mısınız? Sosyal medyada dolaşan bir sonuç var. Onlar doğru mu? Ve bu sonuçla mı, bu sınav belgesiyle mi girdi Girne Amerikan Üniversitesi'ne?
Şöyle, açıkçası bu bahsettiğiniz sorunun cevabı YÖK raporunun ekinde var. YÖK raporunu birçok basın kuruluşunda görebilirsiniz. Öteki yandan da şunu söylemekte fayda var. En önemli vurgu şu: ÖSYM taban puan şartı o tarihte yoktu. Yani İmamoğlu'nun geçiş yaptığı dönemde böyle bir şart bulunmamaktadır. Hal böyleyken, böyle bir şart yokken hala ÖSYM puanı üzerinden bir konunun gelişmesini biz hukuk ve mantık çerçevesinde bir yere oturtamıyoruz.
Mikrofonla...
Yok, geçen hafta zaten bu soruyu sormuştum taban puanla ilgili.
Evet.
Bunu sormuyorum. Bu sosyal medyada dönen bu transkript gibi bir şey var, sonuç var. Bu doğru mu? O belge doğru mu?
Yine Amerikan Üniversitesi'nden aldığı transkript sonuçları mı?
Hayır.
Bunlar doğru, evet.
Sayın İmamoğlu'nun yok.
YÖK de bu evrakları doğruladı.
Şöyle yapalım isterseniz. Sizin bahsettiğiniz evrak tam nedir? Hani sosyal medyada dönen deyince onu avukat bey bilmiyor olabilir.
Üniversite sonuç belgesi, üniversite sonuç belgesi. Yani üniversite sınavına giriyoruz ya hani.
Evet.
O dönem Sayın İmamoğlu'nun girip aldığı sonuç belgesi.
Evet, o dönem Ekrem İmamoğlu ÖSYM sınavına girmiştir. Puanı da zaten dediği raporda yazıyor.
Tamam, o yani.
Teşekkür ediyoruz. Başka sorusu olan yoksa bakıyorum basın toplantımızı noktalayacağız. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.